Cumhurbaşkanlığı kabinemizin 1 Mart toplantısından sonra yeme içme yerleri ve çay bahçeleri, kıraathanelerle ilgili tedbir ve kurallar pandemi sürecinde esnetildi. Biz de bugün dinamik denetim sürecini başlattık ilçemizde. Tüm ülke genelinde denetim yapılıyor. Amacımız ilimizde, malum İstanbul'u biliyorsunuz, iller sınıflandırma yapılmıştı. İstanbul yüksek riskli grupta yer alıyor. Amacımız İstanbul'umuzu mavi gruba, yani düşük riskli grupları illeri arasına almak. Bunu da yaparken hep birlikte vatandaşlarımızla hem de esnafımızla birlikte bunu yapabilmek amacımız. Bugün ilçemizde 330 kişi, aynı zamanda bunların tamamı kamu görevlisi denetimde yer alıyor. Emniyet Müdürlüğümüz, jandarma ekiplerimiz de onlar da devam ediyor. Farklı olarak çeşitli meslek gruplarından görevlilerimizi de aldık. Onlar da denetim sürecine kattık. İnşallah inanıyorum ben, vatandaşlarımız temizlik, maske, mesafe kuralına uyduğu sürece pandemi sürecini hep birlikte atlatacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Yeme içme yerleri esnekleşti.
Evet.
İnşallah geri adım atmayız. Daha da ileriye gideriz.
İnşallah evet, daha da ileri gideriz.
İstanbul'u turuncudan maviye döndürürüz inşallah hep beraber.
İnşallah.
Kurallara uyacağız. Şimdi arkadaşlara da hatırlatıyorum, bütün esnaflarımıza.
Evet.
Gezmeye de başladık. Birincisi, HES kodu olmadan hiçbir müşteri almayacağız içeriye.
Almıyoruz. Ateş ve HES kodu soruyoruz.
Evet. İkincisi, %50 kapasiteyle çalışacağız.
Hepsini yaptık efendim.
Evet. Ona da bir de tabelada yazacağız.
Gerekli.
Diyeceğiz ki işte daha önceden işte 100 kişi ise diyeceğiz 50.
Yazdık efendim. Böyle girişleri astık.
Yazdık mı? Ha, çok güzel. Ha, onlar da çok hoş olmuş.
Evet. Evet.
Bunları yazmamız gerekiyor.
Yazdık efendim.
Yani bundan sonrası artık elimizden geldiğince beraberce pandemi sürecini atlatmaya çalışacağız.
Bizim elimizde, evet. İnşallah efendim. İnşallah hep beraber.
Kurallara uyarsak ben inanıyorum çok kısa zamanda pandemi sürecini hep beraber atlatırız diye düşünüyorum.
Uymadan olmayacak, evet. İnşallah efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Gayet güzel görünüyor.
Buyurun bir şey ikram edelim. Öncelikle tekrar açıldığımız için çok mutluyuz tabii ki. Her ne kadar kısıtlı saat süresi olsa da, akşam 7'ye kadar olsa da bunun için bile çok mutluyuz, çok memnunuz. Ümit ediyorum ki ilerleyen zamanlarda saatlerimiz daha da uzar. Tabii bu da bize bağlı. Çünkü biz kurallara riayet edersek, bütün gerekenleri yaparsak inanıyorum ki bu süreçte, pandemi sürecinde katkımız olacak bizim de. Bu hastalığın bitmesi yönünde. O yüzden herkesten de rica ediyorum bir esnaf olarak. Lütfen herkes kurallara uysun ki daha sonra daha ağır şartlar altında kalmayalım. Çünkü bir yılda az değil, 6 ay toplam kapalı kaldı Mekanlar, insanlar sosyalleşemedi, esnaflar zor durumlara düştü. Lütfen herkes bunları dikkate alsın ve kurallara uyalım. Şu an dediğim gibi kısıtlı da olsa süremiz yine de çok mutluyuz açıldığımız için. Ümit ediyorum ki bu hastalık da kısa sürede bitmiş olur ve herkes, bütün dünya insanlığı bir rahata kavuşmuş olur.
Şimdi bu kısıtlamanın kalkması bir taraftan iyi oldu. İş yapamayanlar en azından biraz iş yaparlar. Çok zor duruma düştüler. Ama bir taraftan da bir ay daha kısıtlama devam etseydi diye düşünüyorum ben. Hastalık Silivri'de yükselmeye başlamış, pandemi. Belki Mart sonunda başlasaydı bu kısıtlama bana göre çok daha iyi olurdu. Fakat esnaf, Silivri'deki diğer esnaf, biz pazar olarak yine iyiydik. Çiftçilik burada gerçekten bir kere daha öne çıktı. İşimizi de yaptık. Evimizde geçindirdik. Ama diğer esnaf kafe gibi, yemek yerleri gibi, restoranlar gibi onlar gerçekten şu anda can çekişiyor. Onlar adına hep üzüldüm. Hep gözümüz onlardaydı. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. İnsanlar böyle bir dışarıya fırladılar. Bu çok tehlikeli olur mu olmaz mı bilmiyoruz çünkü çok bunaldılar. Bakıyorum kafeler çok dolu. İnşallah iyi gider herkes için. İyi olur. Bana göre biraz erken oldu diyebilirim. Teşekkür ediyorum.
Hafta sonu kısıtlaması olduğu için İstanbul'dan gelen müşterilerimiz olmuyor. Eğer kısıtlama kalkarsa hafta sonunda İstanbul'dan gelen müşteriler de olacağı için mutlaka bu bizlere de yansıyacaktır. Yani daha fazla müşteri demek, daha fazla satış demek olacaktır. Şu anda insanların alım gücü sınırlı ama pandemi dönemi normale döndüğü zaman ekonomik olarak daha düzeleceği için, yani insanların ekonomik açıdan daha rahatlayacağı için mutlaka bu bize de yansıyacaktır diye düşünüyorum ben.
Silivri'de işler daha önceden çok iyiydi. Ama şimdi korona dolayısıyla işler şu anda onda bire düştü. Çoğu yerlerde kapalı. Çoğu yerlerde kapalı olduğu zaman halk sokağa inmiyor. Halk sokağa inmeyince hareket olmuyor. Hareket olmayınca zaten bütün esnaflar bu bir ay iki aydır değil, bir yıldır olduğu için bu iş çok uzun sürdü. Bir yıldır ama şimdi şurada bir iki gündür insanlar sokağa çıkıyor ve çok rahat piyasada insan kaynaşması oldu. Ama kendi şahsen bizim işlerimiz için çok düşük bir durumda. Ama bir de bundan bürokrasi tarafından da maddi olmasa da manevi olarak desteklenmek istiyoruz yani. Şu anda Cumhuriyet tarihinin maddi manevi en büyük krizini yaşıyoruz. Şu krizde ön caddelerdeki dükkanlar bile boş. Eskiden ön caddelerde insanlar dükkan tutmak için Hava parası veriyordu. Ama şimdi o hava parasını bırak, dükkanlar boş. Şu anda emlak işi de çok durgun. Piyasalar çok durgun yani. İnşallah insan herkes bu kurallara uyar. Maske, mesafe, temizliğe dikkat eder ve iş yerlerimiz açılır ve eski günlerimize kavuşuruz yani. Ben de bu Silivri'de aşağı yukarı 33 senedir esnaflık yapıyorum. Spor yapıyorum ama o da bir yerde bir esnaflık gibi. Ama şu anda biz uluslararası bir faaliyet yapamıyoruz. Müsabakalar düzenleyemiyoruz. Ve bütün faaliyetlerimiz şu anda durmuş durumunda. Öğrenci sayılarımız da azaldı. Onun için hepimiz şu anda birbirimize destek zamanı. Şu anda ülke tarihinin en büyük krizini yaşıyor. Yani bu zamanda çoğu insanlarımız da işsiz. Bu iş yerlerinin kapanması çoğu arkadaşlarımızı da işsiz bıraktı. Yani iş yerlerimizin kısa zamanda açılıp herkesin işine gücüne kavuşmasını, bütün esnaflarımızın da işlerinin iyi olmasını istiyoruz yani.
Çay bahçeleri açıldı, kafeteryalar açıldı, sahil daha güzel. Herkes güzel işler yapıyor.
4 aydır kapalıyız. Koronavirüsten dolayı kapalıyız. Şu an için biraz vakaların düşmesinden dolayı iş yerlerimizin açılması %50 çok güzel oldu. Hükümetimize, yerel yönetimlerimize teşekkür ediyoruz. Tabii bu konuda biz de bize düşen hassasiyeti göstermek zorundayız. Müşterilerimizle, kendilerimizle, onlarla adapte olmak zorundayız. Bu virüsü hep beraber el ele vererek canı gönülde birbirimize yardım etmek suretiyle atlamak zorundayız.
Yani az da olsa işlerde biraz açılma, oynama var. Tabii insanların biraz daha duyarlı ve dikkatli olması gerekir. Maske ve mesafe kurallarına uymak gerekir. Hijyen kurallarına uymak gerekir. Yani artık eskisi gibi olsun istemiyoruz her şey. İnsanlar çok sıkıldı. Yani bunlar bizim de elimizde olan bir şey. Yani dikkat etmeliyiz. Eskiden insanlar ne kadar rahatmış farkında değilmişiz. Yani istediğimiz gibi dolaşıyorduk, geziyorduk, yiyorduk, içiyorduk. İnsanlar inşallah daha dikkatli olurlar.
Tabii bu serbest oldu diye illaki bu hastalığı yendik demek değildir. Tabii buna daha dikkat edeceğiz. Gerektiğimiz ilgiyi, alakayı müşterilerimizle beraber devam ettirmeyi öneriyorum. Bütün herkes ekonomi sıkıntısı yaşadı gerçekten. Ama daha güzel olacak şu an inşallah. Biz yine elimizden geldiğimiz tekbirlerimizi alacağız. Bu konuda herkese hayırlı işler derim. Herkes dikkat etsin. Esnaf arkadaşlarımız da müşterilerimiz de dikkat etmesi daha önemli.